MoonStar T V'den merhabalar. Son yirmi dört saatte öne çıkan gelişmeleri derli toplu aktarmaya çalışacağım. Zaman harcamadan haberlere geçelim. Videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ben İrfan Galip Dumlu, Gündem Özel'e hoş geldiniz. A K P hükümeti iki bin yirmi beş yılı için asgari ücreti yirmi iki bin yüz dört lira olarak belirledi. Perşembe ya da Cuma toplanması beklenen Asgari Ücret Tespit Komisyonu dün akşam Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda ansızın toplandı. Bakan Vedat Işıkhan'ın başkanlığında basına kapalı görüştüler. İşçi kesimini temsil eden Türk İş, asgari ücret teklifi konusunda bir bilgilendirme yapılmadan düzenlenen toplantıya katılmadı. Hükümet patronlarla birlikte asgari ücrete karar verdi. bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren geçerli olacak yirmi iki bin liralık yeni asgari ücret. İşveren desteği yedi yüz liradan bin liraya çıkarıldı. Bakan açıklama yaparken emekçiye yirmi iki bin liranın nasıl layık görüldüğünü özetledi aslında. Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde şekillenen Türkiye vizyonu doğrultusunda toplumsal refahın güçlendiği bir geleceği hedeflemekteyiz. Ülkemiz küresel ve bölgesel sorunların, afet ve salgınların etkilerini bertaraf etmek için mali disiplin ve dengeli büyüme politikalarıyla ekonomik istikrarını sağlamlaştırmaktadır. Türkiye'nin dezenflasyon sürecinde olduğunu belirtmek isterim. Önceki yıla göre yüzde otuz oranında zam yapmış olduk dedi Bakan Işıkhan. Tayyip Erdoğan da sosyal medya hesabından duyurdu o yirmi iki bin lirayı. Ülkemize ve milletimize hayırlı olsun ifadelerini kullandı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, rakama öfkeli, emrivaki düzenlenen toplantıya katılmayan Türk İş yönetimini tebrik ediyor. İşçi sınıfını üretimden gelen gücünü kullanmaya davet ediyorum dedi. Tüm emekçileri greve çağırdı. Bugün alelacele belirlenen yirmi iki bin liralık asgari ücret Erdoğan'ın bu ülkenin gerçeklerinden koptuğunun son emaresidir diye de ekledi Özgür Özel. Birkaç rakam verelim şimdi. Enflasyonun şu anda yüzde kırk yedi, iktidarın iki bin yirmi beş enflasyon tahmininin de yüzde yirmi bir olduğunu hatırlatalım öncelikle. Türkiye'de milletvekili maaşı yüz yetmiş bin lira. Asgari ücretin on katı. Emekli milletvekili maaşı yüz on bir bin lira. Hem emekli hem de milletvekili olanların maaşı tam iki yüz seksen beş bin lira. Avrupa ülkelerindeki vekil maaşlarının asgari ücrete oranında Türkiye birinci, on katı dedik. Sonra Yunanistan geliyor altı kat. Belçika, Fransa, Hollanda ve İsveç'te dört kat civarında. İspanya'da iki buçuk kat. Merak edenler için aktaralım. Asgari ücretin ne kadar olacağına karar veren Tayyip Erdoğan'ın maaşı yüz seksen üç bin lira. bir Ocak'tan itibaren Erdoğan'ın aylığı iki yüz otuz sekiz bin lira olacak.
Erdoğan kendisini asgari ücretliden ayırmadı. O da yüzde otuz zam yapmıştı kendisine. Tek fark Erdoğan'ın yüzde otuzu elli beş bin lira ediyor. Erdoğan'ın zammı iki buçuk asgari ücret tutarında. Asgari ücretli çalışana yirmi iki bin lirayı layık gören hükümetin Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek vatandaşın derdini tespit etme konusunda başarılı. Ancak çözüm üretme konusunda ne yazık ki yetersiz. Şimşek'ten ilginç açıklamalar var. Ekonomi ve enerji konulu toplantıda konuştu bakan. Türkiye'de ciddi bir enflasyon ve hayat pahalılığı sorunu var dedi. İnsanları büyük resme bakmaya davet etti. Dezenflasyon başladı ve devam edecek. Büyüme potansiyelimiz halen yüksek, borçluluk oranımız düşük diye de ekledi. Şunları söylüyor bakan. Vatandaşın hayat pahalılığından şikayetleri var. Sorunları biliyoruz, sizleri duyuyoruz. Kısa vadede tabii ki yavaşlama var ama uzun vadede hiçbir tereddüt yok. Türkiye doğru yolda. Nihai hedefimiz daha adil bir gelir dağılımı diyor Şimşek. Sosyal medyada bir video dolaşıyor son zamanlarda. Erdoğan'ın iki bin on sekizden beri her yıl düzenli olarak yaptığı bir açıklama serisi bu aslında. Bu yıl enflasyonu tek haneli rakamlara indireceğiz diyor Erdoğan son altı yıldır. Şimşek bunu söyleyecek kadar iddialı ve inançlı değil ama adil bir gelir dağılımı sağlayacaklarını iddia edecek kadar da ileri gidebiliyor. Bu noktada hemen iki konuya değinelim. Biri işsizlik, diğeri emeklilik. ATO Başkanı Gürsel Baran, Türkiye'de işsizlik oranı yüzde dokuz olmasına karşın iş gücü açığının yüzde yirmiye kadar çıktığını söylüyor. Diğer taraftan emeklilerin giderek yoksullaştığını belirtelim. Hükümetin emekli ve yaşlılara yaptığı harcama son beş yılda yüzde yirmi sekiz azaldı. Erdoğan'ın enflasyona ezdirmem dediği emekliler açlığa mahkum edildi. Türkiye'de emeklilere milli gelirden ayrılan pay yüzde dört civarında. Dünya ortalaması yüzde sekiz, Avrupa ortalaması yüzde on bir. Türkiye'de siyaset iyice ısındı. Erken seçim dedikoduları arttı. İttifak açıklamaları hız kazandı. Sadece milletvekili transferleri değil, partilerin komple transferleri konuşuluyor artık. Gazeteci Nuray Babacan erken seçim tarihiyle ilgili bir kulis bilgisi paylaştı. Erdoğan aday olacaksa her durumda erken seçim var ifadelerini kullanıyor Babacan. iki bin yirmi yedi yılının sonbaharında seçim yapılabileceğini belirtiyor. A K P kulislerinde konuşulanlar bunlar. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in son bir yıl içinde erken seçim denirse C H P bir erken seçim kararına imza atmaz çıkışı bu noktada önemli, kulislerde planlananlardan haberi olduğu mesajını veriyor Özel. Ancak Erdoğan'ın da planları var elbette. Erken seçimin fitili ateşlendi bile. Sessiz ve derinden seçim zemini oluşturuluyor. Nefes gazetesi yazarı Deniz Zeyrek.
T B M M'deki aritmetikte ilginç bir hareketlenme yaşanıyor dedi. Gelecek Partisi milletvekilleriyle Saadet Partisi'nin yeni yönetiminin A K P'ye geçmeye sıcak baktığını yazdı. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden aday olabilmek için anayasa değişikliğine veya meclisin seçimleri yenileme kararı almasına ihtiyaç var. İkinci seçenek çok daha olası. Zeyrek Ankara'da Erdoğan'ı umutlandıran gelişmeler olduğunu paylaşıyor. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun A K P'ye dönüş açıklamalarına dikkat çekiyor. Gelecek Parti'nin milletvekillerinin tamamının A K P'ye geçebileceğini belirtiyor. Zeyrek, Saadet Partisi'nin yeni yönetiminin de A K P'ye geçme konusuna sıcak baktığını aktarıyor. İyi Parti ve Deva'dan da A K P'ye transferlerle birlikte Erdoğan'ın yeniden aday olabilmesinin önünün açılabileceğini kaydediyor. Saadet'in yeni genel başkanı Mahmut Arıkan'dan da Cumhur İttifakı'na yeşil ışık geldi. Arıkan seçim zamanı ittifak görüşmelerini tüm partilerle yapabileceklerini belirtti. Cumhur İttifakı ile prensipleri, ilkeleri konuşmak kaydıyla bir araya gelebiliriz dedi Arıkan. Başkentte bu gelişmeler yaşanırken Ankara Milletvekili Nedim Yamalı Gelecek Partisi'nden istifa etti. C H P listesinden seçime girmiş ve milletvekilliğini elde etmişti Yamalı. Kulislerde Yamalı'nın A K P'ye geçecek ilk isim olacağı konuşuluyor. İstifanın resmileşmesinin ardından mecliste yirmi vekili bulunan Saadet ve Gelecek Partilerinin vekil sayısı on dokuza inecek. Böylece iki partinin mecliste kurduğu grup düşecek. Suriye'de tüm isyancı silahlı gruplar kendilerini feshederek Savunma Bakanlığı çatısı altında bir araya gelmeyi kabul etti. Suriye Devlet Haber Ajansı SANA duyurdu gelişmeyi. Silahlı grupların liderleri Suriye'nin fiili yöneticisi Heyet Tahrir Şam lideri Ahmet Eşşara ile bir araya geldi. Bu görüşmede tüm grupların feshedilmesi ve Savunma Bakanlığı'nın denetimi altına entegre edilmeleri konusunda uzlaşma sağlandı. Bir gelişmeyi daha aktaralım Suriye'den. Suriye'nin geçiş hükümeti ülkedeki Hristiyanların Noel'ini resmi tatil ilan etti. Devlet dairelerinin yirmi beş yirmi altı Aralık günlerinde kapalı olacağını duyurdu. Türkiye'den Suriye'ye bakalım şimdi. Suriye'de Esad yönetiminin devrilmesiyle birlikte gözler Suriyeli göçmenlerin geri dönüşlerine çevrildi. Hükümet de geri dönüşleri kolaylaştıracak bazı yeni uygulamaları hayata geçiriyor. İçişleri Bakanlığı'na göre son on beş günde Suriye'ye dönenlerin sayısı yirmi beş bini geçti. Bu sayı normale göre yedi kat fazla.
Geçici koruma altında iki milyon dokuz yüz yirmi bin Suriyelinin Türkiye'de bulunduğunu belirtelim. iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayında her Suriyeli aileden bir kişiye hazırlık için üç kez sınırdan giriş çıkış hakkı tanınacak. Ülkelerine dönen Suriyeliler eşya ve araçlarını da yanlarında götürebilecek. Ayrıca Suriye'ye dönenlere ev yapımı için AFAD destek verecek. Ticaret Bakanlığı da Suriyelilerin Türkiye'de edindikleri varlıkların taşınmasına ilişkin kolaylaştırıcı düzenlemeler yapıyor. Mesela Suriyelilerin götürdükleri nakit, döviz, altın ve ziynet eşyalarının miktarına bakılmayacak. T S K'dan ihraç edilmesi istenen teğmenlere tebligat yapıldı. Disiplin Kurulu on altı Ocak'ta toplanacak. Kara Harp Okulu mezuniyet töreni sonrası kılıçlı yemine katıldıkları gerekçesiyle beş teğmen hakkında disiplin soruşturması başlatılmıştı. Onlar hakkındaki kararı Kara Kuvvetleri Yüksek Disiplin Kurulu verecek. Kılıçlı yemine katılan yaklaşık dört yüz öğrencinin Mustafa Kemal'in askerleri sloganı bazı çevrelerin tepkisini çekmişti. Milli Savunma Bakanlığı ise disiplin soruşturmasını slogan nedeniyle değil, emir komutayı ihlalden başlattı. C H P teğmenlerin ordudan ihraç edilmesine karşı çıkıyor. Özgür Özel, teğmenleri siyaset uğruna feda ederseniz bu millet bunu unutmaz. Bunun hesabını günü gelince mutlaka sorarız diyor. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin kılıçlı yemin olayına ilişkin darbe vurgusu yaptığını belirtelim. Tayyip Erdoğan da bu kılıçları kime çekiyorsun? Birkaç tane kendini bilmez. Bunlar da temizlenecek. Gerekli adımları mutlaka atacağız demişti. Türkiye'den dünyaya gönderilen sayısız gıdada zehir bulunuyor ve bunlar ülkeye iade ediliyor. Zehirden kastettiğimiz yüksek miktarda pestisit denilen zirai ilaç kalıntısı ve aflatoksin denilen küf hastalığı. Son olarak Fransa ve İsveç Türkiye'den getirdikleri ürünleri iade etti. Bunlar kuru incir ve Antep fıstığı. Belirlenen oranların çok üzerinde zehir içeriyor bu gıdalar. Türkiye'ye geri gönderilen ürünlerin iç pazara sunulduğu da bir sır değil. Türkiye geçen yıl A B ülkelerinde gıda güvenliği risklerine ilişkin yapılan uyarılarda dört yüz sekiz bildirimle ilk sırada yer aldı. Tarım ve gıda ürünleri ihracatında geniş bir yelpazeye sahip Türkiye, ancak hem yetkililer hem de üreticiler tarafından insan sağlığı hiçe sayılıyor. Başta meyve ve sebze olmak üzere fındık, zeytinyağı, kuru meyveler, baklagiller ve bal gibi Avrupa ve dünya pazarlarına sunulan pek çok ürün ölümcül.
Avrupa Komisyonu'na bağlı Alarm ve Dayanışma Ağı bu ürünlere ilişkin dünya pazarlarını kapsayan detaylı raporlar hazırlıyor. Türkiye'den sonra en fazla zehir tespit edilen ürünler sırasıyla Çin ve Hindistan'a ait. En çok uyarı yapan ülkelerse Almanya, Hollanda, Belçika. Son bir ayda Polonya'ya Türkiye'den gönderilen limonlarda, narlarda yoğun tarım ilacı tespit edildi. Almanya'ya gönderilen ayçiçeğinde küf hastalığı bulundu. İspanya'ya giden kuru incirde de okratoksin A denilen zehir ortaya çıktı. İtalya, Slovakya ve Norveç Türkiye'den gelen kuru incirlerdeki aflatoksin zehri nedeniyle ürünleri sınırdan geri gönderdi. Yine Norveç'e gönderdiğimiz kabuklu susam tohumlarında, Finlandiya'ya giden kimyonda salmonella tespit edildi. Fransa, Letonya, Romanya, Kıbrıs, İrlanda hepsi Türkiye'nin gönderdiği pek çok gıda ürününün zehirli oldukları gerekçesiyle iadesini istediler, iade ettiler son dönemde. Gıda Mühendisleri Odası Başkanı Yaşar Üzümcü, ihracattan dönen ürünlerin ne yapıldığını çok net ifade ediyor. Geri dönen ürünler mevzuatına uygun olan başka ülkelere gönderilebilir. Mevzuatımıza uygunsa iç pazarda değerlendirilebilir. İkisi de uygun değilse imha edilir diyor. Ne yazık ki bu ürünlerin çoğu Türkiye'de iç pazarda tüketiliyor, tükettiriliyor. Türkiye'de bin dokuz yüz seksenlerde yedi sekiz bin ton civarında tarım ilacı kullanılıyordu. Tarım Bakanlığı'nın verilerine göre iki bin on üç yılında otuz dokuz bin ton tarım ilacı kullanıldı. iki bin on beşten itibaren hızla ve düzenli olarak arttı bu rakam. Son veri iki bin yirmi üçe ait elli sekiz bin tona ulaştı zirai ilaç kullanımı. Almanya'ya gidelim şimdi. Magdeburg kentinde Noel pazarına düzenlediği saldırıda beş kişiyi öldüren, iki yüz kişiyi de yaralayan Suudi doktor Talip Abdülmuhsin'in vasiyeti ortaya çıktı. Kiralık araçla saldırmıştı insanlara. Öleceğini düşünerek saldırıda kullandığı aracın içine koymuş vasiyetini. Abdülmuhsin vasiyetinde tüm mal varlığını Alman Kızılhaç'ına bağışlıyor. on iki Aralık'ta da Magdeburg'daki otelde Müslüman karşıtı A B D'li bir yayın kuruluşuna röportaj verdi Abdülmuhsin. Röportajda milyarder iş adamı Elon Musk ve A B D'li komplo teorisyeni Alex Jones hakkında övgüler yağdırıyordu. Bu arada Musk da Almanya'daki saldırı sonrası ırkçılığı körükleyen açıklamalar yapıyor. Almanya için çözümün ırkçı parti A F D olduğunu söylüyor Musk. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.